Merhabalar değerli izleyicilerim. Günlerden pazar. Geçen yıl bir parka gitmiştim. Belki bir yıldan fazla oldu aslında. Şimdi o parka doğru gideceğim. Geçen yıl çok beğenmiştim. Çok hoşuma gitmişti. Gayet büyük bir parktı. Hadi gidelim şimdi beraber keşfedelim tekrardan. Ve yeniden merhaba arkadaşlar. Yarım saat kırk beş dakikalık bir yolculuğun ardından geldim, ulaştım. Göstereyim. Burası otopark. Aracınızı park ediyorsunuz ücretsiz. Burası girişi. Girişte şöyle bir e, harita koymuşlar. Kroki de denilebilir. E, size gösteriyor nereye gideceğinizi, nasıl yapacağınızı, yolda neler var gibi. Tabi biraz bakımsız ama şimdi adı da şöyle Robinson Preserve Trail. Ee, biz şu an buradayız. Geçen sene böyle şurayı buraya uğramadan böyle dolaşıp şu aradan tekrardan geri dönmüştüm. Bir saatten fazla sürmüştü. Şimdi şöyle uyarıları falan var. Ee, tekrardan başlayalım. Bakın insanlar burada kano falan da yapabiliyor. Tekrardan başlayalım bakalım ne kadar sürecek. O haritanın arkasında şöyle e, yine devamı var. Yolda görebileceğiniz, karşınıza çıkabilecek hayvanlar, kuşlar, mesela kartal varmış, e, böyle flamingo tarzı kuşlardan bahsediyor. Yine kelebekler, kaplumbağalar olmazsa olmazlar. Yine şu ne diyorlardı buna, kangrejo, yani yengeç, evet yengeçler, çeşitli ıstakozlar, kabuklu canlılar. Evet, yengeç bol miktarda var. Geçen sene görmüştüm. Yine manatee dediğim deniz ineği. Ee, yine bunun adı neydi? Tiburon. Hmm. Köpek balığı ve diğer çeşitli balıklar. Yine değişik bir köpek balığı cinsi. Testere dişli köpek balığı. Başka neler var? Kano yapabilirsiniz diyor. Çeşitli bitkileri gösteriyor buradaki.
Ee, ve burada meşhur, buranın meşhur, bizim Türkiye'deki kediler, buranın da bu ne diyorlardı buna? Bu hayvan e, çöplerin koruyucuları, çöplerin toplayıcıları, değişik e, kabuklu ve kabuksuz canlılar, deniz canlıları var. Şöyle göstereyim. Başka yine çiçekler, bitkileri göstermiş. Evet arkadaşlar, burası şu bulunduğumuz Punta Gorda bölgesi. Burası Tampa Körfezi olarak geçiyor. Şurası. Ee, yani bu bölge dolaylarındayız şu anda. Girişte hemen sizi böyle bir yer karşılıyor. Hemen göl var bir tane. Gölün rengi de bir önceki bölümde değindiğim Manatee River rengi gibi kızıl. Böyle güzel bir göl var. Bakın bir tane kuş kaptı balığı, uçuyor. Esiyor bugün güzel. Hadi devam edelim. O gölün şöyle bir açısını yakaladım arkadaşlar. Buradan daha güzel, daha net görünüyor. Biraz bekleyelim. Balıklar zıplıyordu az önce. Şurada bir kafasını kaldırdı. Zıpladı bir tane. Yani söylediğim balıklar da küçük değil, yani kocaman. Şöyle söyleyeyim. Kolumuzun, hani derler ya kolum kadar diye, aynen öyle kolum kadar balıklar var burada. Şöyle göstereyim.
Şöyle ileride bir tane yangın kulesi var. Biraz yakınlaştırayım şu şekilde. Aynı şeye benziyor. Bir tane film vardı. Korku Kapanı diye. Korku Kapanı'nın birinci bölümünde oraya sığınıyorlardı aşağıdan. Ee, o yaratıklar. Onları yakalamaya çalışıyorlardı. Bir kızla bir oğlan. Hatta alttan yakıyorlardı falan aşağı düşsünler diye. Orasına benziyor aynı. Burada bir dinlenme alanı var. Şöyle bazı yerlere böyle ufak ufak haritalardan koymuşlar. Şimdi biz neredeyiz? Buradası, buradayız. Buradasınız diye gösteriyor. Şöyle şu yolu takip edip gelmeyi planlıyorum. Bakalım. Beraber keşfedelim. Tekrar orayı göstereyim. Yol üzerinde sizi şöyle bir köprü karşılıyor arkadaşlar. Köprünün altından böyle bir nehir akıyor. Gayet debisi yüksek bir nehir. Muhtemelen burada yığınla balık vardır. Yığınla da timsah vardır. Buna eminim. Çünkü biliyorsunuz Florida timsahlar bölgesi. Burada da diyor ki yani kırmızı olduğu zaman diyor balık tutmayın diye uyarıyor. Şu an nehir kırmızı. Şöyle göstereyim, karşıda balıklar zıplıyor, atlıyor. Şu an göremiyoruz ama çok uzakta. Şurada bir tane zıpladı. İşte nereden ne zaman çıkacağı belli olmuyor. İşte böyle bir güzel yer yapmışlar arkadaşlar. Gayet hoş, gayet güzel, muhteşem bir yer. Ee, aynı zamanda oksijen deposu. Bakın yeşilliği falan görüyorsunuz. Böyle güzel bir yer. Şurada sanırım ikiye ayrılıyor nehir. Oradan geliyor. Böyle güzel bir yer. Yolun bu bölümü ise böyle arkadaşlar. Sağlı sollu ağaçlar var. Ee, şurası hemen az önceki gösterdiğim nehrin devamı. Aynı şekilde burası da öyle. Yolun hemen sağlı sollu iki tarafı da o nehrin devamı, aradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu şekilde e, gölgelik bir yer. Az önce bir aile üç kişilik çocuklarıyla beraber bisiklet turu yapıyorlardı. Genelde burada bisiklet turu yapılıyor. Daha sonra Ee, yine bir çift yürüyüş yolu olarak kullanıyordu. Yürüyüş rotası olarak. Yine bir tek başına bir vatandaş da aynı şekilde bisikletle geziyordu burada. Burası böyle hafta sonu gezmek için gayet uygun bir yer. Ben dediğim gibi geçen sene geldim buraya. O zaman, yani geçen sene derken bir yıldan da fazla oldu. O zaman böyle video çekmemiştim. Ee, bayağı bir uzun sürdü. Bir saatten fazla sürdü. O zaman da daha sıcaktı. Ee, adını unutmuştum. Yani gelirken de biraz zor oldu hatta gelişimiz. Bakın şöyle nehrin devamı. Dediğim gibi burada böyle güzel bir yol var, rota var. Onu göstermek istedim. Bakın böyle hafiften bilgilendirme amacıyla şey koymuşlar. Ne diyor? Bisiklet yolu diyor. Trekking yapabilirsiniz. Balık tutabilirsiniz. Aynı şekilde şurada da yine piknik yapabilirsiniz. Mansalar var diyor. Burada da bu tarafı gösteriyor. Burası bizim gidiş yolumuzu, burası geliş yolumuzu gösteriyor. Şurada bakın yangın kulesini gösteriyor. Yine bisiklet yolu, yürüyüş yolu filan. Köprü var diyor. Park alanı da orada diyor. Yani gayet anlaşılır bir şekilde daha önce bunlar dikkatimi çekmemişti benim. Ama şu an gezdikçe arkadaşlar insanın ufku açılıyor. Nerede ne araması, nerede ne göreceği e, kestirebiliyor. Mesela ben geçen sene ilk geldiğimde buraya demiştim. Ya şurada önümüze bir tane vahşi bir canlı çıksa, hayvan çıksa ne yaparım diye. E, açıkçası çekiniyordum çünkü geçen yıl ilk geldiğim sıralarda, Amerika'ya ilk geldiğim sıralarda gelmiştim. Bir de tanımıyordum buraları. Açıkçası duyuyorduk Florida e, tropikal iklime sahip, tropikal hayvanlar var. E, timsahından tutun jaguarına, onuna bununa kadar diye. Şimdi aslına bakarsanız ha yok mudur, yine vardır. Adamlar uyarılarını yapmış ama e, yani daha kendimi bir güvende hissediyorum. Derler ya, bilinmezlik insanı korkutur diye. Şu an biraz tanıdıkça, biraz daha bildikçe kendimi daha çok güvende hissediyorum.
Şöyle yine bir açıklıktan nehri göstereyim. Karşıda yine o sözünü ettiğim yangın kulesi var. Şöyle yakınlaştırayım. İnsanlar yukarı çıkmışlar. Kamera da var orada. İnsanlar yukarıya çıkmışlar, oradan manzarayı seyrediyorlar. Bakın oradan geliyor. Şu ileriden ee, geliyor su. Bu tarafa doğru gidiyor. Şuradan gelen bir su daha var. Yani şurada köprü var. Oraya da çıkacağız birazdan. Oradan gelen bir su daha var. Böyle burada buluşup bu tarafa doğru akıyor. Sanırım batı oluyor orası. Şöyle köprüye doğru gidelim arkadaşlar. Yine burada bir açıklıktan ufaktan da olsa göstereyim. O sözünü ettiğim diğer suyun geldiği nokta. Şöyle. Gayet güzel. Su biraz kirli ama gayet güzel. O kiri de muhtemelen dediğim o kızıllıktan dolayı olabilir. Köprünün devamı böyle uzunca bir köprü. Bakın. Burada su biraz daha az. Köprü oradan devam ediyor. Bakın. Devam ediyor. Buraya kadar geliyor. Köprünün altından böyle su geçiyor. Devam ediyor, gidiyor. Gayet güzel bir yer. Şimdi de gerçek anlamıyla bir okyanus, deniz esintisi almaya başladık. Deniz kokusu almaya başladık. Çünkü Tampa Körfezi'ne geldik. Bakın şöyle ileride göstereyim. Köprü var bir. Bir tane de şurada var. İki. Burası ee, Manatee ile ne var karşıda? Clearwater. O, o civarlara bağlayan bir köprü. Böyle göstereyim, ileride sürat tekneleri, yatlar falan var. Bakın şöyle ileride bir tane var. Bir de oradan geliyordu. Burası böyle bir koy ya da körfez diyelim. Koydan büyük. Ama sıkıntı şu ki burası kirlenmiş bakın. Bundan dolayı tutmayın. Burası köpürmüş.
Ama ona rağmen ha, güzel yüzülür mü sanmıyorum. Çünkü çok kirli görünüyor. Ee, dibi görünmüyor açıkçası. Bu insan kaynaklı olmadığına eminim. Çünkü ee, yosunlar filan var. Şey değil. Ee, çöpler değil, atıklar değil. Gayet güzel bir yer. Burada masalar yapmışlar. Bakın masalar var. Ee, şöyle göstereyim. Masalar var ağacın altında. Oturup dinlenebileceğiniz, bu yürüyüşte soluklanabileceğiniz bir yer. Yine orada e, banklar var oturabileceğiniz tek. Güzel bir yer. Şöyle. Evet, şöyle bir küçük dostumuz var burada. Küçük dediğime bakmayın. Gayet büyük de bir kuş. Burada önce e, balık için balık beklediğini düşündüm ancak hemen önünde birkaç tane balık zıpladı. Hiç oralı bile olmadı. Anladığım kadarıyla dinleniyor arkadaşımız, küçük dostumuz. Bu arada şurada akıntıları görüyorsunuz bu tarafa doğru. Şurada da hemen göstereyim, bir tane kruz gemisi var. Gayet kocaman bir gemi. Yola çıkıyor anladığım kadarıyla. Bu şekilde bir köprünün üzerindeyiz yine. Köprüye boğmak istemedim sizi aslında. Köprüyü çekmeyecektim de. Bu küçük dostumuzu, neredesin? Küçük dostumuzu göstermek için durdum. Yolda şöyle ufak bir arkadaşımıza denk geldik. Küçük de olsa bir yengeç dostumuz. Yolda kamufle olduğunu mu sanıyor artık, ne yapıyorsa böyle bekliyor. Bu arada yolun devamı da şu şekilde. Şöyle göstereyim. Gölge yer yer güneş de çıkıyor, bakın ileride var ama güzel bir yer. Böyle devam ediyoruz. Uzun süredir yürüyoruz böyle. Ve o yangın kulesi karşıda kaldı. Biz onun etrafından dolaştık. Yani şöyle bir çepeçevre surround geldik. Şimdi buradayız. Bu yol aynı zamanda ee, ne diyorlar ona? Şose bir yol. Yani asfalt bir yol, şose değil. E, asfalt bir yol. Bisikletler falan geçiyor buradan. Gayet güzel. Devam ediyoruz böyle etrafı birlikte tanımaya.
Ağaçlar nedense çok bakımsızlıktan muhtemelen budanmadığından böyle büyümemişler, kurumuşlar. Bakın mesela bu bakılmış olsaydı, budansaydı, burası sulak bir yer çünkü. Daha yüksek boylara çıkabilirdi. Bakın şurada yer yer kurumuş. Önceden orada sular varmış belli. Ama işte bakımsızlıktan kurumuş, doğal bir ortam olarak kalmasını istemişler muhtemelen. Bakın buraya. Böyle bunlar biz Türkiye'de işte özellikle Ege'de ve Akdeniz'de, Karadeniz'de süs amacıyla bahçelerimize koyuyoruz. Bir yani dikiyoruz. Bir nevi tropikal iklim havası vermeye çalışıyoruz. Burada doğal doğal yetişiyor. Doğal doğal büyüyor. Ama işte o da bakımsızlıktan büyümemiş. Mesela şu ileride var bir tane, o biraz daha büyük. Yol kenarında olduğu için biraz daha büyük. Şöyle çam ağacı var, o da kurumuş kalmış, hiçbir şey kalmamış. Yani değişik böyle ağaçlar var. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu da kurumuş bir kısmı. Evet arkadaşlar, rotayı bitirdik. Burada başlamıştık. Şu an buradayız zaten. Burada başlamıştık. Böyle şu sarı yolu takip ederek buradan şu köprüyü hatırlarsınız, uzun köprü diye. Bakın buradan bir, iki, üç, dört, dört, bir tane de burada var. beş, beş tane köprü geçmişiz. Yani şu sarı yolu takip ederek böyle gelmişiz ve burada bitirdik. Burası Osprey Loop dedikleri üç nokta bir millik. bir nokta altı ile çarparsak ne yapar? on sekiz, beş, dört nokta sekiz, yaklaşık beş kilometre falan yapıyor. Dediğim gibi burası Tampa. En son şurada size Tampa körfezini göstermiştim. Burası da Perico koyuymuş. Perico koyu, Palmasola kö-, e, körfezi yine. Yine burada buradayız. Araba park yerleri de burada. Bu şekilde bir, e, şeyi bitirdik. Ne diyorlar ona? Rotayı da bitirdik arkadaşlar. Ee, bir dahaki head ise buradan tekrar başlayıp şu pembe çizgiyi takip edip buradan şöyle şuradan çıkıp kahverengiye geçip yine buraya gelmek. O da yaklaşık biraz daha büyük görünüyor ama yaklaşık üç dört millik bir yol.
Dediğim gibi bu rotayı tamamladık. Rota güzeldi. Yorucuydu ama güzeldi. İşte burada insanlar koşuyor. Koşuya gelmişler köpekleriyle, yürüyüşe gelmişler, e, aileleriyle filan. Dediğim gibi burada kano yapma yeri var. Kano içinde uygun kano yapılabiliyor. Bakın burada kanonuzu yaptıktan sonra yıkıyorsunuz filan. Ah, çeşme koymuşlar onun için. Şurada girişte hemen burayı göstereyim size. Girişte gösterememiştim. Şu nedir? Şöyle Hindistan cevizi, kokonat mıdır? Böyle bir şey var. Neyse. Çok da önemli değil. Bakın burası gayet temiz diğer yerlere nazaran. Biraz daha temiz bir yer. Yolda gördüm birkaç insan, birkaç aile e, balık tutuyordu köprüde. Baktım var mıydı diye ama göremedim. Balık tutuyorlardı. Balık tutmaya gelenler var. Bakın hala e, saat kaç olmuş? Şöyle bakayım. Saat yediye çeyrek var. Hala gelenler var. Şöyle göstereyim. Hala gelenler, gidenler oluyor, gelenler oluyor. Gayet güzel bir yer. Gerçi hava karardıktan sonra kapanıyor. Kapıların kapandığını söylüyorlar. Bakın gidenler var. İleride dediğim gibi bir sonraki hafta, ilerleyen haftalarda diğer rotayı denemeyi düşünüyorum. Orası da gayet güzel bir rota olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada size abone olun, yorum yapın diye söylemeyeceğimi, söylememeye karar verdim. Çünkü içinizden geliyorsa abone olursunuz. Gelmiyorsa yapacak bir şey yok. Bu isteğe bağlı bir şey. Bedava zaten biliyorsunuz ama isteğe bağlı bir şey. Yorum yaparsınız, abone olursunuz ya da paylaşırsınız. Siz bilirsiniz. Dediğim gibi bu size kalmış. Dediğim gibi arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.